Selam. Bugün sabahlayacağız.
Ama beni göstermiyor. Ben sansürlü ürün.
O yok.
<laughs>
Evet, o yok. Cici kız yok. Göstermiyorum. Kalk konuş.
Niye? Niye göstermiyorsun?
Kalkmıyor.
Ne?
Kalkmıyorsun. Kalk konuş.
Lan film izlemeyecek miyiz? Nereye kalkayım?
Tam kalk. Neyse, selam.
Ya.
Bugün sabahlayacağız.
Ya.
Ecem boş yapıyor biraz. Farkındaysanız.
Of tribini sikeyim senin ya. Kalktım. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Yeniden açılış mı?
Ne bileyim ben. Ben yeni dönüyorum kanka.
O zaman yeniden. Şimdi. Selam. <laughs> Yani Enes Batur gibi kapatalım.
<laughs> Evet evet. Oraya da efekt koy, tamam mı? <laughs>
<laughs> Bekle bekle.
Bir daha bir daha. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Şimdi biz o efekti ben ayarlayacağım inşallah yani.
Dur şimdi unutmazsa ne yapacak?
Allah'ım.
Evet arkadaşlar, tipimiz bok gibi.
Sabahlayacağız. Oh!
Aa.
Şimdi bugün şu an şey içiyoruz.
O, o dünyayı yedikten sonra kamerayı açıyoruz.
Evet.
Evden kovacağız birazdan çok.
Gece iki. Gece iki şu an.
Bir buçuk. Kolpa sıkmıyor.
Bir buçukmuş.
İki de ben söyledim de neyse.
<laughs> Bakın şimdi gece iki saat.
Arkadaşlar ben korku filmi izleye...
Bunu da izleyeceğiz. Şimdi git ışığı kapa. <laughs> Götümde. Şimdi bir dakika hızlı çekimi alacağım.
Arkadaşlar ben korku filmi hayatımda hiç izlemedim. Yani izledim de bunlarla falan. İkinci ya da üçüncü izledim, çok korkuyorum. Ağladım da demin.
Benim travmam oldu küçükken izlediğim, neyse.
Ben de katil palyaço travması.
Benim de bir tane vardı böyle şeyden, borudan çıkıyordu.
<laughs> Evet evet, çocuktu. Çocuğu kapıyordu.
Evet.
O katil palyaço.
Evet.
Sonra lavabodan kan çıkıyordu.
Sonra şey, evet evet. Evet kız sonra lavabodan saçları yoluyordu.
Katil palyaço. <laughs> Sus sus.
Kızın babası inanmıyordu. <laughs> O benim çocukluk travmam.
Benim...
Arkadaşlar daha da bir korku filminde kadın gördük, ağlıyor. Ben de teselli etmek yerine video açtım. Ay. Ben de korktum. Çığlık attı bu arada gecenin ikisi. Karı var şu an. Ağlıyor. Ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Yardım edin. Nasıl çözebiliriz? Ağlıyor yani, ağlıyor. Gözlerime de rümel akmış. Ağlama sen ağlama. Hop.
<laughs> Ya ben...
Ağlama. Ağlıyor. Sen ağlama.
Abi çok korktum. Bak bir de konuşuyorduk ya bir televizyon.
Selam arkadaşlar. Cilt bakımı yapacağız şu an.
Acımın anasını siktim, şimdi cilt bakımı yapayım.
Abi ben hiçbir şey yapmadım. Ötlek yani, ne yapabilirim?
<laughs>
Gözüm yandı. Ah. Sürelim.
Arkadaşlar bana anlamak istemiyor musunuz dostum? <laughs> Bak şimdi bunu konuşuyorduk tamam mı?
Şey sürüyorum.
Gülüyorduk. Bir televizyona bir baktım bir tane kadın <laughs> yapıyor. Altıma sıçtım. Yani bu gayet normal bir şey. Sonra izleyemedim söyledim. İnadına açtı. Dedim tamam hadi izleyeyim dayanırım. <laughs> Eve inlettim yani.
<laughs> Burada yandı. Ağlıyor. Ağlak.
Siktir git.
Bunu diyen de ben.
<laughs> Cidden ha sus amına koyayım. Bu neymiş? Ha teyze.
Parfüm.
Elin niye bir kelemde? Ben şimdi senin... Ya fazlasını niye bana <laughs> sürüyorsun? Düzgün sürsene. Bu ne, güneş kremi mi?
Hayır be, doba krem. Yengem göndermiş bunu A V M'den.
Yenge ne böyle şey, tedarik yeri mi?
Yengemin mağazası gibi bir şey kapa.
Vay ama. Tamam şimdi ben yüzümü CeraVe'yle yıkayayım.
Öyle bir şey. Home life.
Bu sikikleri çıkarayım artık.
Aa evet, ben CeraVe ile yıkayacaktım yüzümü.
Evet ama çok geç. Şimdi ben sivilce bandımı çıkarıyorum. Bir kenara müsaade. Bir bok olmadı kesin. Çünkü bu bence sivrisinek ısırığı.
Hiçbir şey olmamış benimki de, ben çıkardım.
Lan ne ara? Daha demin. Bir bok yok. Ben yüzümü CeraVe'yle maske mi yapsak son?
Ama maske yok. He var.
İki, ikisi de bok gibi. İkisi de bok. Bu saç maskesi.
Şu ikisi var. Elimizde.
Yüzde yüz yakan ne varsa ben, bu ben.
Ya.
<laughs> ben, ben ağladım. Bu ben.
Tamam.
İkisi de yakıyor dedim. Bok gibi gibi.
İyi, bunları yapalım sonra yüzümüzü <laughs> yıkayalım.
En son evet.
Arkadaşlar bu bok gibi maskeyle yapacağız. Keşke düzgün maske alsaydım bugün A V M'de.
<laughs> Burnum rengi açıldı. <laughs> Ne kokusu açıldı. O, o güzel kokuyor ama ne bileyim o bana daha güvensiz geldi.
Bu güzel kokuyor. Islak mendil kokusu alıyorum.
Evet. Bir de bunlar yakıyor abi. Benimki desenliymiş.
Evet kanka.
Ay.
Tüyümüze bak. Neyse mükemmel. Ne yaptın ya?
Bunun böyle bir özelliği var bilmiyor musun?
Biliyoruz herhalde.
Ezman ne?
Aa bak şey için aldığım çöp şişi hala duruyor.
Kimya okey.
Evet.
Buraya sansür alacaksın, git bununla uğraş. Ay yaş ruhum sayıklıyor.
Şimdi bugün Ecem'e kullanmadığım malzemeleri hediye ediyorum.
Kıyafeti daha okeyim.
Kullanmadığım kıyafetim.
Çünkü çöpe atıyor boş boş, ben kullanayım bari. Mantıklıyım. Lan bu otuz beş T L miymiş? İnşallah kokmaz.
İnşallah tak.
Evet belli etiket. Ama aslında güzel oluyor ha.
Yazın takacağım.
Keşke ben de alsaydım.
Evet yazın takacağım.
Harbi lan. Lan keşke alsaydım.
Tam yazlık.
Tamam bir daha gideriz illa Kadıköy'e.
Arkadaşlar şurada. Arkadaşlar çıkıyor.
Ayağım çıkmasın dedim Allah'tan.
Arkadaşlar ben masayı topladım yatıyor, bir de ayağım çıkmasın diyor.
<laughs> Yani.
Ben masa topluyorum.
Masayı mı topluyorsun?
Evet.
Lan sen makyaj yapmadın. <laughs> Ben ne yaptım?
Masayı topluyorum. Arkadaşlar şimdi kendimize bil bakalım hazırlıyoruz.
Ben yapamıyorum.
Böyle, evet.
Bu koparma yapamıyorum.
Koparmayı yapamıyor ve tanıdıklarımızın hepsini yazıyoruz.
Ya isim vermedi şu an. Şu an sıkıntı.
Evet. Hmm.
Sonra kek olur.
Selam arkadaşlar.
Ben kendi ilgimden kek olmayın.
Şimdi şimdi bunu çıkartıyoruz.
Ananı sikeyim.
Oh, acıdı lan. Neyse tamam gitti.
Oo, Mehmet.
Soyak. Bayağı hazırladık bu arada. Bu kadar kağıt çıktı ve bunlar büyük ihtimal bizim tanıdıklarımız değil. Ama olsun.
Ağlıyorum.
Sakin olma.
Ben suyla yaptım.
Şimdi.
Oha lan. Neyse.
Tam öyle.
Yer değiştirelim, sen bakmayı bilirsin.
İyiyim ben. Bakmazsın ya. Bende de ayna var.
Bana <laughs> orası bu.
Tamam hadi.
Bakayım. Yok, hiç okunmuyor, tamam.
Tamam. Şimdi e, fark eşit mi?
Hayır.
Sende sıra. Bir soru ben, bir soru sen.
Fark eşit mi?
Hayır. Kız mı?
Evet. Erkek mi?
Hayır.
Oo.
Göztepe'de akademide mi oynuyor?
Evet.
Tamam.
Çok az sınırlı kaldı. Peki Keko kız ama. Göztepe Akademi'de mi oynuyor?
Evet. <laughs> Tamam.
<laughs> Evet.
Peki bu Kayran Nex'i mi? Şimdi e, sabahladık gibi bir şey oldu. Biz oyun oynadıktan sonra ben beş gibi uyudum. Ecem de altı gibi uyudu. E, ama Ecem'i çok zor uyandırdım şu an. Ben de gelmeyecek sandım bu arada. Çekeceğiz. Şimdi hazırlanıyorum. Ben saçımı fön çektim. Öyle. Şimdi güneş kremi falan süreceğiz. Ecem makyaj falan yapmıyor zaten. Ben de bir şeyler yapmak istiyorum çünkü ne bileyim canım istiyor. Neyse yapıp geleyim bence. Bye. Böyle makyajım. Yani çok bir şey yapmadım.
Saat on olmuş.
Kapatıcısı falan sürmedim zaten. On mu?
Hı hı. yirmi dakika sonra on.
Çıkmamız lazım.
Ya kanka. Önceki seste herkes uyanma garantili tonu.
Anladım.
Hı. Videoda ne biliyor musun?
Arkadaşlar bu Real Madrid forması giydim.
Kızın attığı makyaj malzemelerini, kızın attığı makyaj malzemeleri yalandan yanlış bilirken.
Neden böyle bilmiyorum.
Makyaj malzemesi bilen erkek mi? Aa, uykum geldi.
Of. Formayı hiçbir yere giyemiyorum. Bu erkekler bu formaları nereye giyiyor?
Erkekler.
Çünkü erkekler forma alıyor.
Bir şekilde giyiyor.
Erkekler forma alıyor abi. Bir tek ben almadım. Real Madrid forması. Ben giymek istiyorum. Giyeceğim bugün.
Şimdi arkadaşlar.
Meyve suyu içiyoruz.
Hmm. Ee, otobüs. Bu arada kahvaltı ettik. Hiçbir şey çekmedik. Çöplerini de attım. Çöpleri gösterecektim. Ve sabah sabah İzmir bombası yedik. Ve aşırı midem bulanıyor.
Sivilcemiz her halimize çok şükür.
Neyse bu arada iki aktarmayla gidiyoruz.
Lan senin kamerana ya. Psikolojim bozuldu. <laughs> Şunu çek artık.
İki aktarmayla gidiyoruz bu arada. Bu arada
Evet. Öyle bir duraktayız ki yani. Bu nasıl bir durak?
<laughs> adı yok durağın. Bu duraktan aktarma yapacağız. Bekliyoruz otobüse. Şimdi otobüse bindik. Ecem şu. Gidiyoruz.
Altına
Ya vlog çekeceğim.
Sikerim biliyorum ne yazsam benim.
Küfür etme artık ya.
Evet çok ay doğru bu arada.
Çok küfür ediyorsun ya. Bıktım senden. Arkadaşlar sivilcelerimiz
Bizim latemiz hala duruyor mu? Evet. Mükemmel latemiz.
zaten müthiş.
Sıram.
Geldik tırnakçı.
Burası ne?
Ucuz bir yer olduğuna göre bayağı güzel bir yer.
Kanka kazık almıyor mu? Bak üç yüz elli lira var sadece, başka gerek yok.
Ya konuştum ben üç yüz elli.
Emin misin?
Evet.
Eminsin.
Evet.
Bu bir yalan.
Arkadaşlar geldiğimiz tırnakçıya bakar mısınız? Gerçekten güzel bir tırnakçıya geldik galiba. üç yüz elli lira, üç yüz elli lira olduğuna bakmayın. Bayağı iyi yani. Hmm, Cem'i bekliyorum. Onunki yapılacak sonra benimki. Şimdi arkadaşlar e, Ecem yaptırdı tırnaklarını.
Ha?
Göster. Yaptırdı. Ben de yaptırıyorum ama benimkiler daha bitmedi.
Ne?
Lütfen. Benimkiler daha bitmedi. Onunla konuşuyorum.
Tamam fark ettim. Ben, ben şu an durdurdum beni. Dediğini anlamaya çalıştım.
Ve işte böyle bekliyoruz ve buradaki kaçıncı saatimizdeyiz?
Ee, o on bir buçukta geldik, saat beş buçuk. Dört buçuk pardon.
Ha tamam. Beş buçuk olsun.
Bu ne ya?
On bir buçuk.
Neyse çok şükür hala.
Dört buçuk, dört. Beş saattir buradayız. Buradaki beşinci saatindeyiz.
Üç saat benimki sürdü. <laughs> Berinki daha ikinci saatindeyiz.
Evet.
Oha seninki iki saat mi oldu?
İki saat olmadı ya benimkiler başladı.
Benimki üç saat sürdü, beş saatte burada izliyorsun.
Hadi beş saattir burada değil miyiz? Arkadaşlar benim tırnaklarıma bakmak ister misiniz? Ama bak ben şuna farklı çarmı istedim. Bu kara bunu tak. Neyse bir şey olmaz.
Bu şarkıdan sonra ben gösterdim, bunu istiyorum dedim. Çok iyi geçmişti yani.
Evet. Sen göstermeseydin ben...
Bir, ya, bir alt katmış galiba. Buradan atlayacağız.
Nasıl çıkacağız? Abi merdiven falan yok mu?
Abi nasıl geleceğiz? Abi yardım et.
Bir şey buraya...
Buradan geldik, nasıl çıkacağız? Buradan geldiğimiz gibi Ümraniye Belediyesi Caddesi şimdi.
Yangın merdiveninden mi?
Hayır.
Ya bağırma, bağırma çocuk.
Ya buradan kime ne? otuz katlı kaç katlı bilmiyorum.
Yapıyor.
Senin yaptığın da yanlışmış. Şu aşağıdan bir anda yani bir açılıyor, adam diyor ki ne oluyor?
Ay, ben bilmiyorum.
Ya mesela burası ne tam olarak? Orada uyuyor musun? Ne?
Ya abi kendi evleri varken burada mı uyuyorlar? Ay yok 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 bence de yok.
Biz daha deminki yerdeyiz.
Evet.
Hayır.
Evet tatlım ki.
Tırnakçıdan çıktık buraya geldik.
<laughs> Tamam varız. İyi de sıfırdan aşağı numara yok.
Onu çağırdık.
yirmi ile mi gidecek?
Lobiye nasıl ineceğiz?
Ne?
Tur yirmi ile mi gidecek yani?
Yukarı çıkarsak delirir.
Nasıl yani?
Bak L yazıyor.
Ceza şey değil mi? Yavaş gidiyorlar ya.
Hı.
Tamam yürü.
Kaçta gidecek yani artık?